Yani inanılmaz bir gün sayın seyirciler. Fethiye, Bodrum, Portofino, Mikonos, Ayvalık, Çeşme ve Kruz tatilinden sonra bir İstanbul vlogu geliyor. Hem de tam layığıyla, yani pijamalı, makyajsız, darmadağın, tam olması gerektiği gibi bence. Bu yazı şaka maka güzel, verimli geçirdiğimizi düşünüyorum vloglara bakarsak. Kafamda kesinlikle bir iki rota daha olabilirdi cruise tatiline kadar. Cruise tatili beni çok yordu. O kadar yordu ki ben döndüğümüzden beri minimum düzeyde dışarı çıkıyorum. Genelde evde yatmak istiyorum, dizi izlemek istiyorum. Dün inanır mısınız? Kuzey Güney'in ilk bölümünü izledim. Anlayın mentalimi diye söylüyorum. Bugün de evde uzun zamandır yapılması gereken birkaç bir şey var. Onu yapacağız. Bu detayı vermemiş olabilirim. Şu dolap yenilendi. Daha doğrusu aynı dolap. Sadece şuradaki köşeleri falan bozulmuştu. Kediler takılmıştı, işte boyası atmıştı vesaire. O yenilenip geldi. Haliyle içini tekrar düzenlemem gerekiyor buranın. Hı.
Merhaba değil mi önce?
Evet.
Merhaba arkadaşlar. Ben bunu silme...
Ha, tozunu almadın. E, tamam, ben alırım şimdi.
Evet, ben bunu silmeyi unuttum.
Bütün malzemeleri o dolaptan çıkan burada duruyor. Zaten e, yani bir herhalde on beş gün olmuştur. on beş yirmi gündür. Dağınıklık içerisinde yaşandı. Yaşandı ve bitti. Şimdi yerleştireceğim. Aynı zamanda bu dolap kapakları da yenilendi. Yenilendiden kastım boyanın kalitesinden mi bilemeyeceğim. Söküldü. Attı her yere. O yüzden bunların hepsi tek tek çıktı. Bilmiyorum, belki Uğur'un çektiği vloglarda görmüşsünüzdür. Bir süre dolap kapaksız yaşadık zira. Yenilendi ve geri geldi. Okey. Ben şimdi şuradan başlayayım. Bir ortalık açılsın. Bazı ürünlerin buradan çıktığını hatırlıyorum da bazılarını hatırlamıyorum ya. Mesela bu burada mıydı? Ben tekrar kafama göre yapacağım bir.
Okey, tamamdır. Ben de spora gidip geleyim o sırada o zaman.
Tamam, sen sporun bitmesine yakın sanki senin gelmene biz de size geliriz.
Tamamdır, hadi öptüm.
Her seferinde böyle uzağa gitmem gerekiyor. Şuraya oturup bir bakayım. Kalabalık olmasını istemiyorum yani. O yüzden kitapları kaldırdım. Kitap kullanmayacağım. Yani sadece şu beşliği kullanacağım muhtemelen. Diğerlerini yukarı çıkaracağım. Şuna bakın çabuk. Dünyanın en güzel balık heykelini almış olabilirim.
Her gün balık yiyor bu arada arkadaşlar.
<laughs>
<laughs>
Bunu cruise tatilindeki bir limanın, uğradığımız bir limandan aldım. Katakolon diye. O kadar güzel ki acaba dedim bunu mu şu beyazların yanına koysam? Denensin. Güzel duruyor.
O dolabın ışığı da var biliyorsun değil mi? Mesela şu tüpler ne? O orada kalsın. Balık bence orada tek olmalı diyorum ya. Daha sade. Tamam. Balığı da biraz sağa çekeceksin. Tamam.
Bir daha bakayım bir seyir. Şu parça var ya, şu sanat eseri. Bunu da Katakolon'dan aldım. Acaba dedim burada olur mu? Bir bakın. Fena değil aslında. Şu karşıdakileri de biraz boşaltıyorum. Şu fotoğrafları azaltacağım. Belki ortaya tek bir şey koyarım. Bunu da Katakolon'dan almıştım.
Bunun yeri tabii ki orası değil. Balkon için normalde ama balkonda yer yok ya. Yine belki burada bir yerde değerlenebilir. Nimet abla içeriği süpürüyor benim düzenlediğim yeri. Ben de size o sırada ben yaptım siz yapmayın diye. Dur. Şunu açayım. Normal tuvalet kağıdı değil mi? Bu da bir tuvalet kağıdı. Neden merak salıp böyle bir şey aldım bilmiyorum. Ama lütfen bu tarz şeylerin aklınızı karıştırmasına izin vermeyin. Evde güzel de durmuyor. Daha kirli ve pis bir hissiyatı var. Beyazdan vazgeçmeyin. Bunu söyleyecektim. Az önce bunları dolaba yerleştirirken aklıma geldi de. Dedim ki, ben bunu nasıl almışım ya? Şu an yeni çıkan pembeler var, sarılar var, desenliler var falan. Hayır abi, bildiğinden ve klasikten vazgeçmeyeceksin bu tarz şeylerde. Gösteriyorum. Ben bunu böyle dolabın içinde tepeye kadar diziyorum. Bu bir kombi dolabı, o yüzden de yanında bayağı yer var. Burada da genelde hep temizlik malzemeleri var. İşte viladalar, ıslak mendiller. Burada peçeteler var. Bakın uzun süredir böyle alıyorum e, selpakları. Bunları normal peçete kutularına yerleştiriyorum ve bu şekilde daha ekonomik oluyor. Onu söylemeliyim. Bir de bunlardan alıyorum. Bunlar da yumuşacık, daha hani burun silmek için falan böyle yine peçete kutularında saklıyorum. Şu da benim bir numaralı hamam kokulu, yani beyaz sabun kokulu sabunum. Ama kendisine biraz ara verdim. Yeni favorim bu. Bu limonlu cheesecake kokusu. Bu muhteşem ötesi bir şey. Bunu yerden alayım. Bakayım burada ne yıkanıyor? Hmm, Nimet abla nevresimleri yıkıyor şu an burada. Evet, çıktım geri. Ha, çöpleri almış. Koymuş musun kedi şeylerini? Süper. En çok kokutan o ya evi. Masanın üzerine bakın. Keşke before after yapabilseydim. Bir dakika, şu şapkayı şuradan kaldıralım. Benim bir numaralı özelliğim bulduğum eşyaları kapı kollarına asmak. Eli mi beğenmedin orada?
Eli beğendim, el gözükmüyor.
Gözükmesin. Yapamadım.
Senin desteğine ihtiyacım var ya.
Mesela şöyle bir bakınca şu saati çok demode buldum. Ondan sonra şu çerçevelere, tamam içinden içinde biz olabiliriz ama çok demode buldum.
Saati de demode bulmadın. Senin derdin ne biliyor musun? Şu tondan sıkıldım.
Sarı bejden.
Evet.
Yani sen diyorsun ki o zaman şu ve şu çıkarsa olacak mı diyorsun? E nerede olsun peçetelik?
Peçetelik ortası, yani şu masada olsun. Yemek masasında olmalı.
Arkadaşlar isterseniz bir adet deniz anam var. Çok güzel bence. Gerçek bu biliyorsun değil mi?
Üf, abart.
Gerçek deniz anası.
Nasıl gerçek deniz anası ya?
Evet, onu almışlar, camın içerisine koymuşlar.
Ya saçmalama be.
Evet, on iki bin liraya aldım.
Böyle bir şey alamazsın zaten.
Neden?
Canlı dondurulmuş şeyin ne işi var? Sen asla öyle bir şey olsun yine de sen öyle bir şeye para vermezsin.
Ölmüştü. Ölmüştü.
Seni tanıyorum. O yüzden yemem.
Vermem. Evet. Şu mu?
Bunu boş da kalabilir.
Şundan mı vazgeçsek?
Yani doldurmak zorunda değiliz. Onu demek istiyorum.
Boş olunca da şey gibi oluyor. Sanki biz bir markanın showroom'uyuz.
Hep dikey, dikey. Bir bu yatay.
Arkadaşlar ani bir misafir ağırlama gerçekleşti bakın. O yüzden var ya son iki saati hiçbir şey çekemedim ama o kadar güzel bir menü yaptık ki Uğur'la.
Biz en son dekor yapıyorduk.
Öncelikle, e, öncelikle harika bir Yunan salatası vardı, peynirli meynirli. Ben muhteşem bir bulgur, bulgur pilavı yaptım. Böyle domates rendesinden, biberli soğanlı aşırı leziz. Şimdi tam masayı siliyordum. Gitti bizimkiler. Bu arada yabancı değil. Burak ve kız arkadaşı geldi de henüz e, kameralara alışık olmadıkları için çekmedim. Ama çok güzel birkaç saat geçirdik. Ondan önce de balkonda biraz keyif yaptık. Şu anda pozisyonum bu. Aşkım bu e, şey salatayı ufak bir kaba koyar mısın? Ben beklemiş salatayı daha çok seviyorum biliyor musun? Uğur Burak'a et yaptım. Ben köfte kızarttım. Yarın ya da belki bu gece de yapabilirim sıkılırsam. Biber aldım dolmalık. Ne kadar yemek dönemimdeyim yine. E, onu yaparız beraber diye düşündüm. Ya da istersen.
Şöyle yapayım ben sana. Daha güzel bir şey yapayım mı?
Senin bu yemeğinin kötü tarafı ne biliyor musun? Ben hayatımda hiç böyle bir yağ görmedim. Mutfağı böyle baştan hortumla yıkamak gerekiyor.
Hangisi sen?
Şurada yeşil bez. Yıkayıp tezgah falan diye. Bu renkli biberlerden aldım. Bak böyle bir tane sarı. Bunların böyle satılıyor olması çok garip değil mi? Ekonominin haline bakın. İki tane kırmızıdan. Bir de tabii normal bildiğimiz yeşil. Ben normalde bugün yapıp yarına hazır edecektim. Ama şu an çok yoruldum ya. Bugün bir de balkonda oturduk ya. Minder yere düşmüş. Şöyle aldım. Bakın şu an ne, ne fark ettim. Şu biraz hava ve güneş alsın diye bitkiyi buraya getirmiştim. Bunun altı klima ya. Yanıyor şu an bitkim. Izgara gibi bir etkisi var şu an, onu hemen kaldıracağım oradan. Belki hatırlayanlar olur. Eskilerin bileceği bir şey bu ama şu elimde gördüğünüz bitki benim ilk taşındığım evden. Yani beni izlemeye başladınız. Taşınıyorum serisi çektiğim ilk evden. Hani böyle içerisinde bir sürü bitki olan, dışında da yine bitkili cephesi olan bir binada oturmuştum. Bir artı bir bir ev, hatırladınız mı? Oradan beri bizimle taşındığımız her eve geldi. O yüzden anlamı çok büyük. Ölmesini de asla istemiyorum. Evet, buradan sarktayım.
<laughs> İlla bir yerden sarkıtacağım.
Ama bu yazık değil mi kendi başına uzamaya çalışan?
Dene.
<laughs> Ya çok yaşlı işi değil mi? Hani evinde sarmaşıklar.
Şu bir tane bir tane şarap yok mu ya şurada?
Al işte orada var. Onun içinden bir şey bul al.
Nerede, hangisi?
O zaman şunu da sar sarayım istersen. Daha iyi, doğru. Yani bu sarmaşık e, böyle uzamayı tercih ettiyse o bir bildiği vardır. Karışmayacağız işine. Dışarıda kedi varsa içeri girsin, kapıyı kapatıyorum. Mesela sen. Gir bakalım. Tabii İdo.
Bak.
Ha, bence çok güzel. İşte şimdi balığım.
İşte bunu da üçlü, üçlü priz lazım.
Şimdi balığım ortaya çıktı bakın.
Şu şeyleri de kal. Evet. Mutfağa da yarın girer miyiz, yarın da mutfağa?
<laughs> Zaten keşke girseydik ya bugün.
Girelim mi?
Ya, o zaman bir saat sonra girelim. Biraz dinlenelim ya. Benim böyle ansızın duşa girmek gibi bir huyum var. Hani eğer kendimi böyle pis hissettiysem, ki çok pis hissettim. O yüzden hemen duşa girdim. Bir peeling yapacağım, sonra bir maske süreceğim. Ondan sonra da saçımı falan tarayıp aşağı inip devam edeceğim kaldığım yerden. Kullandığım peeling bu. Bunu e, cilt bakım uzmanım vermişti Bursa'da. Narince uyguluyorsunuz. Özellikle burun çevremi ve çene şu kısmımı gayet pürüzsüz yaptığı için bunu seviyorum. Genelde makyajdan önce uyguluyorum. Çünkü üzerine fondöten çok güzel oturuyor ama şu anda cildim de biraz bozulduğu için akşam rutinime de koydum. <laughs> Arkayı görüyor musunuz? Yatağın üzerine. Ben neredeysem kediler orada. İnanmıyorsanız bakın. Bugün size gösterdiğim selpaklar. Onları işte böyle peçete kaplarına koyuyorum. Önceden çünkü onların kutu versiyonunu alıyordum ve kutusunu kullanmadığıma göre niye öyle ona para vereyim ki ekstra dedim. O aydınlanmayı yaşadım ve şeye geçtim işte buna. Şimdi bu markayı bilenler ya yaşı büyükler ya annesinden dolayı bilenler. Ben annemden dolayı bilenlerdenim. Bana geçenlerde bir paket yollamışlardı. Özellikle kozmetik alanında bence çok iyi bilinen, sevilen ve güvenilen markalardan bir tanesi. Şu an Black Rose Cream e, maskesini yapacağım. Ben normal krem sürer gibi süreceğim. Bana gönderdikleri paketin içerisinde bir de bir maskarası vardı ve nefis bir maskara. En yakın zamanda Instagram'a eğer bir Get Ready With Me çekersem onu da göstermek istiyorum size. on on beş dakika bekletin diyor ve sonrasında da şeyle, ne deniyor? Pamuk, koton. Onlarla diyor çıkartın. Adeta bir cilt bakım salonundaymışım gibi. Etrafta bakın onlarca kedi yatağı olmasına rağmen yatakta yatan kedilerim ya da yerde. Uğur buraya kıyafetlerini asmış. Pazartesi günü bir çekimi var. Muhtemelen bunları orada giyecek ama aynayı kapatmış. Neyse. Hemen şuradan pijamamı, iç çamaşırımı alayım. Hani gerçekten övünmek için söylemiyorum ama ki sizin de kedileriniz böyle mi? Sahibi nerede, kendisi orada. Hemen onun ayak dibine yatar falan. Üstümü giyip hemen seveceğim seni, söz veriyorum. Söz ya. <laughs> Allah'ım şu yürüyüşe bak ya. Şu yürüyüşe bak ya. Hmm, üstüme döküldü.
Öncelikle yoruldum. Şu kalanları da koluma süreyim bari saç yağının. Şu an canım çok fazla karpuz çekti ve dolapta karpuz var. O yüzden çekiyor zaten canım. Eğer saat on biri geçmediyse karpuz kesiyorum. on biri geçtiyse de kesiyorum bu arada. Böyle şartlar koyma kendine kızım. Yine de saati çok merak ediyorum. yirmi iki elli beş. Hadi gidelim çocuklar. Aa, bakın açıya. Yukarıdaki camdan yansıyoruz şu an. Hadi. Bahsettiğim karpuz bu. Ay sorry. Hadi. Ay yamuk kestim ya. Yamuk kestim. Yo, yamuk değil, yamuk değil. Ama çekirdeksiz deyip beni hep kandırıyorlar. Benim için bu çekirdekli. Yani bu büyük bıçakla şöyle kesemiyorum, anladınız değil mi? Renginden değil gibi duruyor. Ama kötü de değil. Bu arada ben normalde üçgen üçgen kesmeyi seviyorum. Yani kabuğuyla beraber bir pizza dilimi gibi yapmayı seviyorum. Ama bu tam tersi. Daha kesemeyeceğim valla. Mesela buzdolabı poşeti sığmaz ama dahi olduğum için. Bakın. Havasını da çıkartayım. Bizimkilerin, daha doğrusu Pire'nin şu anki favorisi bu. Hı? Bakınız. Minik bir jöle. Öyle bir enerjin var.
Yani yapmak istiyorduk. Çok kalabalık.
Evet, katılıyorum. Tamam hadi sen başla, ben de yönlendiririm.
Bu yargıya nereden vardın diyecek olursan da kapaklar söküldükten sonra fark ettim.
Fark ettin. Tamam. Ben bugün işte şu salonu, işte ne bileyim şuraları falan düzenleyince dedi ki aynısı mutfağa da gerekiyor. Çok fazla eşya var burada ve kaldıralım dedi.
Hı hı.
Ben de hay aklında bin yaşa dedim. Bak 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 bak. Bak bak gördün mü?
Pati atıyor.
Pati atıyor, sonra kardeşleri içmiyor sudan. O yüzden şimdi bir şeyler eleme vaktidir. Tamam ben e, hazırım.
Yani şundan başlayacağım yani dedim.
İzliyorum. Neden? Pipetlik.
Bizim niye bu kadar pipetimiz var? Ya tamam var ama yani en azından bir kısmını böyle bir kapalı bir yere koysak orada en çok kullandığımız yedi sekiz tane pipet olsa.
Merdiveni getireyim mi sana?
Nasıl?
Merdiven. O zaman arkadaşlar hakikaten tepede ya. Yani ben oraya gidip kupa almıyorum. Genelde hep aynı bardaklarla içiyorum. O yüzden Uğur'a da hak veriyorum. Ne yalan söyleyeyim.
Yüklerimizi hafifletmemiz lazım.
<laughs>
Kullanmadığımız o kadar fazla şey var ki yalandan duruyor. Bu arada bu videoyu şu an kim izliyorsa doğru diyor ya deyip bu arada mutfağına falan filana gir girişebilir.
Olabilir. Uğur e, bu ara ekstra keyif alıyor bir şeyler düzenlemekten. Bence harika bir şey. Bana çok yarıyor. <laughs> Bakın şunların güzel yine. Dame Home and Kitchen bit, serüvenimiz bittiğine göre tabii ki de söyleyebilirim.
Yok söylemedik ya hiç. Bitti diye. <laughs>
Ha, söylemedim mi? Söyledim. Belli değil mi zaten? Dame Home and Kitchen'ı bıraktım, yapmaktan vazgeçtim. Ama bunun sebebi de istemediğimden ve keyif almadığımdan değil. Aksine bence muhteşem büyük bir ilgi göstermiştiniz. Yani ben hiç bir markada görmedim bu kadar hızlı stok tükendiğini falan. Hele ki bir seramik markasına oranla.
Bitmesinin sebebini söyleyeyim mi? Tek bir şey.
Ne?
Lojistik ve kargo süreci yüzünden.
Biraz işte hevesim kırıldı çünkü Uğur'un da dediği o kargonun kırık gitmesi, bunun bir türlü çözümünü bulamamamız. Üretim kısmı çok sıkıntılı bence. Çünkü yaptırmak istiyorum. Diyorum ki bu böyle bir model yapalım ama onun yapılması nereden baksanız iki üç haftayı buluyor. O iki üç hafta sonra e, ürünler geliyor, depoya geliyor, depodan satışa hazırlanması falan filan. Ben biraz tez canlıyım galiba bu konularda. Hemen olsun istiyorum. O hemen dediğimiz sürede bir aya falan bulunca o da ama hevesimi kaybediyordum sanırım. Ama Uğur'un dediği de çok doğru. E, kargo, kargo süreci yani bir türlü başaramadık o kısmı. En iyi firmayla da çalışsak, paketlemeleri de kutuları da yaptırsak, depocuyla özel olarak kendimiz de görürsek olmadı yani. Ve hep bir şekilde ya kırık gitti ya e, yeterince sarılmamış gitti falan. Bunlar da beni hem üzdü hem de hevesimi kaçırdı.
Güzel bu arada.
Tamam, o zaman yan yana o tarz şeyleri yan yana koy da görelim.
Çünkü yok, karışıkları yukarı koyayım. Ee, takımları aşağı alayım.
Takımları. Onlar, onlara da kalsın. Ama şu kutuları bir indir. Yukarıdakileri de. Ver bana.
Bunların tarihi falan geçmez değil mi? Bak burada trüf yağları falan var.
Bunu ben almadım.
yedi, yedinci ayın iki bin yirmi beş diyor, geçmiş trüf yağı.
Tamam, at ikisini de.
Ya bir şey olur mu ya böyle?
E, trüflü ya, belki de oluyordur.
Bunu Fransa'dan almışsın.
Bu geçmemiş iki bin yirmi altı. Fesleğenli.
Ya buraya koy o zaman da kullanırız en azından. Bunları sen e, arkadaşlar ben patates kızartırken zamanında trüflü patates yapmış kızartmayayım diye Damla bunları bir yerlere saklamış, tamam mı? Kenarlara koymuş. Onu diyor özel şeylerde kullanacağım ben diye. Ne oldu şu an?
Belki şey de koyabilirsin Starbucks'ın. Aynen, onu da koy.
Ama bunu sürekli kullanıyorum.
O zaman tamam. O şunu kaldır yukarı. Dünyanın en güzel şeyi. Ben sakladım sen yeme diye.
Bakayım tarihine de.
<laughs>
Bunu unutmayalım. Tabağın üstüne şöyle kase koyuluyor ya.
Evet.
Tam tabak alacaksın ama önce kaseyi indirmen gerekiyor.
Çok haklısın.
O yüzden elimden geldiğince ferah yapıp yani hiçbir şeyin üstüne aynı yani büyük tabaksa büyük tabak, küçük tabaksa küçük tabak yapmak istiyorum.
Tamam, zaten şu an öyle yaptım.
Şimdi
Biz geçtik bu yollardan Uğur'cum. Dur, o kapatma, onu da al, o tabağı da al.
hangi tabak yok artık.
Görmüyor musun tabağı?
Şey, en çok kullandıklarımız bunlar o yüzden. Bakar mısınız?
Evet. Aşkım senin eşin güzel şeyler alıyor. Sen asıl şuna bak, şuna onu, onu getir.
Aşkım sen zaten çok zevklisin.
Onun altındakine.
Sen al kırılacak ne koyacak yer kalmadı.
Mesela şuna benim sabah kahvaltıda yarısına domates, peynir falan, işte zeytin köşesi, simitler hazırlayıp ortaya koyup o iki tabağı da önümüze servis tabağı olarak alacağımızı hayal ederek almıştım.
Ortaya. İkimiz için değil de misafir geldiği zaman olur ha. Biz çünkü direkt kendi tabağımıza koyup şey yapıyoruz ya.
Neden?
Yani sofra kurma dediğimiz zaman olduğu için.
Bunlar Zazazu. Queen of Disaster.
Siz görüyor musunuz arkadaşlar?
Çok güzel gözüküyor.
İnşallah gözüküyordur.
Ay, o zaman ben onun setini alayım Uğur.
Alma aşkım lütfen bir şey istediğini, bir şey istediğini alma.
<laughs>
Yani
Setinden kalsın birkaç parçasını daha alayım. Almıyorum aşkım. Şimdi aynı performans burada da yaşanacak. Mesela ekmek kızartma makinesi var, tost makinesi var. İkisini de çok kullanıyoruz bu arada. O yüzden nasıl olacak bilmiyorum. Ama kısa ürünlerin burada durması beni rahatsız etmiyor. Beni rahatsız eden şurası bak. Bir dakika bak, kendimi göstereceğim.
vlog olur üç saat.
Bana bakın. Oturdum çünkü çok yoruldum ve ben bu tarz aktivitelerde galiba biraz da beyin çalışıyor ya. Yoruluyorum ve uykum geliyor. Ama Uğur da bu tarz aktivitelerde benim tam tersime denemeyi çok seviyor. Sürekli bir şey yapabilir. Ben de onu izliyorum. Burası kalkınca gayet derli toplu. Arkasını da göstereyim.
Tamam, şimdi buradaki ürünleri yemek masasına koyduk. Bu aşağıyı düzenlediğimiz zaman onları oraya koyacağız. Ama saat de geç oldu. Yani kabaca o en azından o sadeliği yakalamış olduk. Yani buradaki minik ev aletleri, kahve makinesi, su, protein shake vesaire.
Evet. Tek tek yenir bu, tadını alırsın. Uğur ne yaptı biliyor musunuz? on tane aynı anda ağzına attı.
on tane değil ya, üç dört tane. Baksana.
Dene, benim için denemese. Mesela sence bu ne?
Yazıyor üzerine.
Boş ver, sen anlamaya çalış.
Bunu anlamadım. Karpuz, karpuz gibi sanki.
Anlamadın mı? Karpuzdu evet. Evet, daha yapacak bir şeyimiz var mı? Bitmiş halini ben Instagram'da gösteririm. Dolap işleri falan filan. Daha çok çok uzun iş var. Şimdi İstanbul video olarak geri döndüm ya. Hiç dışarı çıkmadık ama olsun, siz ev vloglarını seviyorsunuz diye düşünüyorum. Önümüzde şu anda gözüken bir tatil planı yok. O yüzden İstanbul'dan, evden, şehirden bol bol vlog atacağım. Bizimkilerle buluştuğumuz günler olur. Evde yemek yaptığımız günler olur. Market alışverişi olur.
Aa, market alışverişi lütfen olsun, en sevdiğim seri. Ama e, bir sürü aynı içecekten alalım ve dolabı ben e, tek tek böyle koymayı ben istiyorum.
<laughs> Olur. Market alışverişi bence de ya. Ne çekerdik eskiden, hatırlar mısınız şimdi?
Sen niye böyle bir yere konuk olmuşsun gibi sandalyede? O dönem çok çekerdin. Ne çekerdik ya? Market alışverişi değil mi arkadaşlar?
O zaman arkadaşlarım haftaya yeni vlogda görüşmek üzere diyorum. O zamana kadar kendinize iyi bakın. Ev vloglarından hoşlanıyorsanız bunu belli edin bana ki kendimi şey hissetmeyeyim. Ben bazen çok kasıyorum. Bir plan olmalı, bir yere gitmeliyiz. Ancak o zaman vlog çekebilirim falan diye. Sizin tepkilerinize göre elbette aklımı başıma alırım bu konuda.
Bu arada bu videoyu buraya kadar izlediysen ve hala abone değilsen abone ol ya. Belki de bunu söylemediğin için unutuyorlardı.
Ben hiçbir zaman söylemedim. Ben çünkü niye söyleyeyim yani, kim ne yapmak istiyorsa onu yapar.
İşte hiç söylemedin hayatın boyunca.
Abone ol demeyeceğim yani. Yine demiyorum bu arada. İzliyorsun, olmuyorsun. Problem değil benim için. Ama bayağı yedim bu arada.
Paketi bitirdin lan. Benim yüzümden oldu.
İyi geceler. Hoşça kalın arkadaşlar.
İyi geceler arkadaşlar.